Terör örgütü PKK'nın silahsızlanma sürecinde artık kritik saatlere girildi. Örgüt elebaşı Abdullah Öcalan PKK'ya bağlı gruplara bugün ikinci kez silah bırakma çağrısında bulundu. İlk grubun Cuma günü Irak'ta silah bırakması bekleniyor. Süreç ise Milli İstihbarat Teşkilatı'nın gözetiminde ilerleyecek. Ayrıntılar Reyhan Ayyıldız'ın haberinde.
Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan DEM'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Türkiye, Terörsüz Türkiye hedefiyle tarihi bir virajdan geçiyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin 9 ay önce yaptığı çağrıyla başlayan silahsızlanma sürecinde terör örgütü PKK silah bırakıyor.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir.
PKK elebaşı Abdullah Öcalan ilk kez 27 Şubat'ta duyurduğu çağrısını bir kez daha yineledi. İmralı'dan gönderdiği mesajda örgüte bağlı gruplara silahları bırakın dedi, siyasi sürecin ilerlemesi için destek istedi. Cuma günü Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye kırsalında ilk grubun silah bırakması bekleniyor. 30 ila 50 kişiden oluşacak bu grubun silahlarını sivil gözlemcilerin denetiminde teslim edeceği, Irak'ta kalacağı ancak örgütteki faaliyetlerine devam etmeyeceği belirtiliyor. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan da partisinin heyet olarak bu sembolik ana tanıklık edeceğini açıkladı. Ancak kamuoyu örgütün sözde vaatlerinin sahada nasıl karşılık bulacağını dikkatle izliyor. Süreç Milli İstihbarat Teşkilatı'nın sıkı koordinasyonuyla yürütülüyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın, Erbil ve Bağdat'ta yürütülen görüşmelerde detayları muhataplarıyla masaya yatırdı. Amaç silahsızlanmanın kontrol altında ilerlemesi, kayıt altına alınması ve kesintiye uğramadan sonuçlanması. Planlamaya göre silah bırakma sürecinin 2 ila 5 ay içinde tamamlanması hedefleniyor. Bu kapsamda mecliste kurulacak komisyonun da devreye girmesi bekleniyor. Bu arada yeni gelişmelerle ilgili olarak Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da DEM Parti İmralı heyetiyle bir araya gelecek. Bakan Tunç, ertelenen görüşmenin önümüzdeki hafta gerçekleşeceğini duyurdu.
Önümüzdeki hafta gün ve saatini kararlaştıracağız.
Türkiye terörle mücadelede kararlılığını sürdürürken gözler şimdi Cuma günü Süleymaniye kırsalına çevrildi. İlk silahların bırakılması, verilen sözlerin tutulup tutulmayacağını göstermesi açısından kritik bir adım olacak.
Kritik süreçte artık sona gelinirken Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün grup toplantısında partililere seslendi. Sürece dair endişeler noktasında Erdoğan'dan net mesajlar geldi. Bakın bugünkü AK Parti grup toplantısında Cumhurbaşkanı neler söyledi? Kanlı prangayı söküp atıyoruz. Manşet cümle bu ama hemen alt başlıklara baktığımızda Terörsüz Türkiye çalışmasında şehitlerin hatırasına gölge düşürecek adım yoktur. Altını çiziyor. Şehitlerimizin fedakarlıkları boşa gitmeyecek diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Terörsüz Türkiye süreci yol kazasına uğramayacak. Terör duvarı yıkılacak. Yakında tarihi müjdeyi vereceğiz diyor. Ve en önemlisi de alttaki cümle: önce terörsüz Türkiye, sonra terörsüz bölge hedefine ulaşılacak. Yani Türkiye'nin haricinde Suriye'de, Irak'ta, İran'da dahil olmak üzere bölgede terör olmayacak. Amaç bu. Tüm ülkelerin kalkınması ve birlikte iyi komşuluk ilişkileri doğrultusunda her ülkenin kendi insanını kalkındırması öncelikli olacak. Şimdi terörsüz Türkiye sürecinde Cuma gününe işaret ettik. Cuma günü neler olacak? Biz bölgeye bir gidelim. Erbil'de TVNET muhabiri Yunus Emre Şeker bizleri bekliyor. Erbil ve Süleymaniye'de nasıl bir hava hakim? Terörsüz Türkiye süreci Erbil sokaklarında nasıl yankılanıyor? Bunu öğreneceğiz. Yunus Emre merhabalar.
Merhaba Cüneyt Özdemir.
Şimdi elbette Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün grup toplantısında belirttiği gibi evet terörsüz Türkiye olacak ama aynı zamanda terörsüz bir bölgede olacak. Ki bunun önemli ayaklarından birisi de Irak ve yine aynı zamanda Erbil, Süleymaniye'nin de olduğu Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin olduğu şehirlerde çok önemli. Ne diyor Erbil sokakları? Erbil sokaklarında Türkiye'deki bu sürece destek var mı yok mu? Konuşabildin mi? İnsanların görüşlerini alabildin mi?
Şunu söyleyelim Cüneyt Özdemir, biz sabahın erken saatlerinden bu yana kameraman arkadaşım Harun Çiçek'le birlikte Erbil sokaklarını dolaşıyoruz. Havalimanına indiğimiz andan itibaren gözlemliyoruz etrafı, ne oluyor, ne bitiyor, insanlarla konuşmaya çalışıyoruz, onlarla sohbet ediyoruz ve genel anlamda tabii ki kim barışı istemez, kim barıştan yana olmaz, kimle konuştuysak, mikrofonumuzu kime uzattıysak herkes benzer şeyleri söylüyor. Erbil sokaklarında da bunu duyduk. Dilimizin yettiğince tabii ki zaman zaman anlaşmakta güçlük çektiğimiz anlarda oldu. Ama ekseriyette kendileriyle konuştuk ve tabii ki Süleymaniye'de gerçekleşecek olan Cuma günü gerçekleşmesi beklenen o silah bırakma eyleminin mutlulukla karşıladıklarını söyledi. Çünkü hepsinin ağzında genel anlamda ortak bir söz var Cüneyt Özdemir. Biz bölgede barışın hakim olmasını istiyoruz. Tamam, biz bir süredir bu bölgede barış içerisinde yaşıyoruz ama genel anlamda topyekün tüm Irak genelinde bir barıştan söz edebilmemiz için her tarafta aynı durumun söz konusu olması gerekiyor diyorlar. Dolayısıyla örgütün silah bırakmasını memnuniyette, hoşnutlukla karşılıyorlar. Genel anlamda sabah saatlerinden bu yana konuştuğumuz her şey, herkes aynı şeyleri söylüyor. Sizin de söylediğiniz gibi, sorduğunuz gibi daha doğrusu soruya da yanıt vermiş olduk. Erbil sokaklarındaki son durum bu şekildeydi. Buradaki halk bunları söylüyor. Peki süreç nasıl başlamıştı? Ne olmuştu? Hızlı hızlı onlardan bahsedelim. Siz de söylediniz. Aslında her şey bir çağrıyla başlamıştı. Milliyetçi Hareket Partisi Lideri Devlet Bahçeli'nin partisinin meclis kürsüsünden yaptığı o çağrıyla başlamıştı ve bugüne geldiğimizde artık gözler Cuma gününe çevrildi. Cuma günü Süleymaniye'de o silah bırakma eyleminin yapılması bekleniyor. Bizler aslına bakacak olursanız o olayı da canlı canlı ekranlara taşımayı düşünüyorduk ama ayın 7'sinde yapılan bir açıklamayı öğrenmiş olduk ve o silah bırakma eyleminin canlı şekilde canlı olarak yayınlanmayacağını ve aynı zamanda basın mensuplarının da o alana alınmayacağını öğrendik. Bir barkovizyon kurulacak Süleymaniye'ye yakın bir noktaya. Bu arada şunu da belirtelim. Şu anda Erbil'deyiz. Erbil'in en işlek caddelerinden birindeyiz. Çölün Şahı diye geçiyor burası Türkiye'ye çevirdiğimizde. Çölün Şahı denilen bir noktadayız. İşlek bir nokta. Buraya uzaklığı yaklaşık 3 saat Süleymaniye'nin. İşte Süleymaniye'de o eylemin, silah bırakma eyleminin yapılacağı noktaya yakın bir yerde bir barkovizyon kurulacak ve canlı olarak değil bant şeklinde orada yansıtılacak. Bizler de o anları tabii ki TVNET ekibi olarak yine ekranlarınıza taşıyor olacağız. Söylemiş olduğumuz gibi gözler, kulaklar artık Cuma gününe çevrilmiş vaziyette.
Peki.
Cuma günü Süleymaniye'de gerçekleşecek. Bizler de gözlemlerimizi aktarmayı sürdüreceğiz. Tabii ki sadece bugünle kalmayacağız, yarına kalmayacağız. Cuma gününe kadar dolaşacağız. Irak sokaklarında olacağız, Erbil sokaklarında olacağız, Süleymaniye'ye gideceğiz ve buradaki izlenimlerimizi, gözlemlerimizi bu ekranlardan sizlerle paylaşacağız.
Peki.
Cüneyt Özdemir.
Erbil'den Yunus Emre Şeker'e çok teşekkür edelim. Bugün, yarın ve tabii ki Cuma günü özellikle Süleymaniye'de bu silah bırakma görüntülerinin kamuoyuyla paylaşılması da bekleniyor. Bunlar sonrasında pek çok şeyi daha rahat bir şekilde konuşacağız, öyle gözüküyor. Şimdi Yunus Emre'ye teşekkür ettik. Erbil'de havayı aldık. Peki Ankara'da süreç nasıl takip ediliyor? Ankara'ya gideceğiz. AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok ana haberde konuğumuz, kendisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Efendim hoş geldiniz yayınımıza, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Cüneyt Bey. Bütün izleyicilere hayırlı akşamlar diliyorum. Selamlar sunuyorum.
Çok sağ olun. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısında da konuşurken bu süreçle alakalı şu cümleyi sarf etti. Evet, bu müjdeleri vereceğiz. Sadece Türkiye terörsüz Türkiye olmayacak, aynı zamanda bölgede terörden kurtulmuş olacak dedi. Yani Türkiye'yi yakından ilgilendiren bir konudan bahsediyoruz. 41 yıllık bir terör belasından kurtulacağız ama bölge derken Sayın Cumhurbaşkanı nereyi kastediyor, nereleri kastediyor Selami Altınok?
Tabii özellikle bu Terörsüz Türkiye girişimi başladıktan sonraki süreçte Türkiye'de kahir ekseriyet büyük bir destek görüyor bu süreç. Terörsüz bölge dediğinde sadece Türkiye'yi kastetmiyoruz. Tabii ki bu Orta Doğu coğrafyasını ve özellikle bizim gönül coğrafyamız içerisinde bulunan Suriye'yi, Irak'ı, İran'ı ve Türkiye'yi içine alan ve özellikle Orta Doğu'da son zamanlarda İsrail'in saldırganlığı, İran'a karşı yapmış olduğu ve Gazze'de yapmış olduğu katliamdan sonra Orta Doğu'da ve bizim coğrafyamızda bulunan herkes, her insan gerçeği daha iyi görmeye başladı. Eğer bir ve beraber olamazsak, bir ve beraber olup birbirimizi Allah için sevmediğimiz müddetçe bu coğrafyada birilerinin bizi rahat bırakmayacağını daha iyi anlamış olduk. Yani o süreci biraz önce arkadaşlarımız gayet iyi özetlediler. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sayın Devlet Bahçeli'nin de kendisini ortaya koymasıyla 5-6 aydır devam eden bu sürecin bu noktaya gelmiş olması, bundan sonraki süreçte birileri provoke etmeye kalksa bile, birileri bu işin olmaması için gayret gösterse bile Allah'ın izniyle hem Türkiye coğrafyasını hem de komşu coğrafyalara, gönül coğrafyalarımıza huzuru yakalayacağız.
Hı hı. Peki.
Kardeşlik hukukunun her alanda geçerli olması için hep beraber gayret edeceğiz. Kıyamete kadar insanlar birbirini öldürmekle bu işi sonuçlandıramayacağını herkes anladı. Burada çok büyük irade kondu. Hem hükümet nezdinde Sayın Cumhurbaşkanımız ve Devlet Bey nezdinde hem de bütün toplum nezdinde kabul gören bir süreç.
Hı hı.
İnşallah göreceğiz, yaşayacağız.
Peki.
Ve sonuçta 86 milyon Türkiye'de ve çevremizdeki coğrafyada bulunan komşularımız da huzuru yakalayacaklar diye düşünüyorum.
Şimdi Selam Bey, Cuma günü Süleymaniye'de tabii sembolik anlamda bir silah bırakma ama PKK'ya ikinci kez bugün de çağrı geldi ve dolayısıyla örgütte elinde silah olan herkes silahı bırakacak belirli bir takvim içerisinde. Mesela MİT Başkanı'nın Bağdat'ta dün gerçekleştirdiği görüşme sonrasında bugün de Meclis Başkanı ile görüştü. Meclise de yani bu silah bırakma görüntülerinin kamuoyuyla paylaşılmasının ardından meclise büyük bir görev düşüyor. Zira o kurulan komisyonda alınacak kararlar, işte hukuki anlamda ya da işte oluşturulacak bir çerçeve doğrultusunda nasıl bir görev üstlenecek? Belki buna dair de görüşlerinizi almak isterim.
Tabii bu bir aşama aşama devam eden bir süreç. Yani öncelikle toplumun bunu kabullenmesi lazımdı ve toplum bunu Allah'a hamdolsun çok rahat bir şekilde kabullendi. İtiraz edenler var ama mutlaka her yerde azınlıkta da olsa birileri farklı düşünebilir. O farklı düşünenlerin de hukukunu, ne dediğini dikkatli dinlemek lazım.
Hı hı.
Onların da eleştirilerini göz önünde bulundurmak lazım.
Evet.
Meclis tabii halkın çok kahır ekseriyetinin temsil edildiği, %95'inden fazla oy veren vatandaşların temsil edildiği bir merci. Bu mercide de, bu Gazi Meclis'te de zannediyorum ki sayısını tam netleşmedi ama işte konuşulanlarda 30-35 civarında milletvekilinden oluşan meclis başkanımızın başkanlık edeceği Ve burada kolaylaştırıcı olacak diye düşünüyorum meclisteki komisyon. Yoksa komisyonun meclisin üzerinde bir yetkisi, farklı bir yöntemi yöne çekme durumu söz konusu değil. Bu tavsiye niteliğinde ve kolaylaştırıcı, daha iyi anlaşılabilme, daha iyi birbirini anlayabilme, birbirlerinin insanların karşılıklı olarak konuştuktan sonra taleplerini ve taleplerin neticesinde nelerin yapılıp nelerin yapılamayacağını konuşulabileceği bir süreci yaşayacağız mecliste de. Meclisin bu işin içinde olması önemli. Çünkü toplumun bütün kesimlerinin burada lehte veya aleyhte ama yapıcı bir şekilde konuşmalarını, fikirlerini söylemesi lazım. Ben çok rakamı veya tarihi çok iyi bilemiyorum ama çok uzun olmayan bir süreçte mecliste de zannediyorum bu silah bırakma görüntülerinin yayınlanmasından, görünmesinden sonra da komisyonla alakalı çalışmaların önümüzdeki hafta içerisinde herhalde başlayacağını veya tamamlanacağını düşünüyorum.
Peki. Mecliste tam bir mutabakat olacağını düşünüyor musunuz? Yani karşı çıkan partiler var. Mesela CHP'nin hala yani evet sürece destek veririz ama ama diyor. Hep bir ama var. Yani CHP çünkü kendi sorunlarıyla ve içinde yaşadığı problemlerle uğraşmaktan Türkiye'nin meselelerinden uzaklaşmış durumda. Dolayısıyla evet en son Özgür Özel'i ben dinlediğimde evet sürece olumlu bakıyoruz ama ama hep diyor. Bu konudaki düşünceniz nedir Sayın Altınok?
Tabii bu CHP'nin klasik siyaset yapma taktiğinden başka bir şey değil. Ama sizin de söylediğiniz gibi CHP içinde çok büyük sorunlar yaşıyor, ayrışmalar yaşıyor. Hem kendi içerisinde o ayrışmalardan kaynaklı hem de belediyelerde meydana gelen yolsuzluk olaylarından sonra bir kafa karışıklığı yaşadığı belli. Ama açık açık özellikle toplumun büyük kesimini ekseriyetinden oy alan partilerin çok net bir şekilde bu sürece karşı çıkabilme siyasetin gerçeğiyle çok örtüşmüyor. Karşı çıkan partiler de var ama onlar da bu durumdan bir ne bileyim nasıl söyleyeyim, o kelimeleri çok dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Kendilerine bir siyasi menfaat elde edebilme, kendilerini belirli yerlere konuşlandırma ve buradan siyaset üretme gayretiyle zannediyorum bu işe girdiler. Onların da çok toplumda bu manada karşı çıkabilecekleri bir şey değil. Çünkü terörün durması, silahların susması ve insanlarımızın yaşanmasına yönelik gayretlere onların dahi makul ve mantıklı gerekçelerle karşı çıkabilme şansı yok. Ama CHP'nin durumu biraz daha kendi iç siyasetiyle, parti içi siyasetiyle ve ayrışmayla alakalı sıkıntıları var. Bu sürece kim çok kolay kolay, kim hangi parti, hangi siyasi görüş olursa olsun açık bir şekilde karşı çıktığı takdirde toplum nezdinde çok kolay kendini kabullendiremez ve siyaseten kaybeder diye düşünüyorum.
Peki.
Yani kıyamete kadar savaşarak, kıyamete kadar öldürerek yaşayabilmek şansı yok. Dünya örnekleri de var sizin de bildiğiniz gibi, işte İspanya olsun, Kolombiya olsun,
İrlanda.
İngiltere olsun veyahut da Filipinler olsun, buna benzer şeyler belirli bir zaman sonra bir devletin en güçlü, terör örgütünün en zayıf olduğu noktada mutlaka bir şekilde konuşma yollarının, mekanizmalarının ve kanallarının açık tutulmasında fayda var diye düşünüyorum. CHP amma dahi dese sonuçta öyle veya böyle bu politikanın, bu tavrın peşine gidecek diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi son zamanda siz de bahsettiniz. Kamuoyunun desteğini ilk baştaki desteğe baktığımızda, şimdiki kamuoyu anketlerine baktığımızda arada ciddi bir desteğin olduğunu görüyoruz. O fark bayağı bir yükselmiş durumda. Hatta izleyicilerimizle birazdan paylaşacağız Selam Bey sizden sonra. Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısında şunu söyledi. Bu uğurda şehit olanların hatıralarına halel getirecek bir adım içinde asla olmayacağız dedi. Yani bunun üstüne basa basa vurguladı. Ama bakıyoruz sosyal medya olsun, siyaseten işte grup başkan vekilleri, mecliste bazı isimler, yani İYİ Parti başta olmak üzere bu konuda böyle işte kışkırtıcı, Zafer Partisi de dahil olmak üzere bu yönde açıklamalar yapılıyor. Şöyle olacak, böyle olacak, ona özgürlük getirilecek, eve çıkarılacak, hatta evlendirilecek. Hatırlayalım neler neler söylenmişti. Bu konuda ne dersiniz?
Ya bunu söyleyebilmek biraz da insaf meselesi, vicdan meselesi. Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin milli duruşundan hiç kimsenin şüphe edebilme durumu söz konusu olamaz. Bu memleket için gerçekten 24 saatini, ömrünü vermiş insanların, hele hele şehitlerimizle beraber ağlayan, şehitlerimiz olduğunda yürekleri herkesten daha fazla yanan insanların üzerine bu şekilde iftiralarla gidebilmek gerçekten insafa, izana sığan şeyler değil. Biz şehitlerimiz bizim için çok değerli. Baştan beri terörle mücadeleden başladığı günden bugüne kadar şehit olmuş bütün kahramanlarımıza, evlatlarıma ben onlarla beraber mücadele etmiş, onlarla beraber terörle mücadelede çok önemli işler yapmış bir insan olarak kucağımda ellerinden kayan evlatlarımın olduğu süreçleri yaşamış bir insan olarak bunu çok insafsızca ve haksız bir isnat olarak görüyorum. Biz terörle mücadelede şehit olmuş kardeşlerimizin hepsi bizim başımızın tacıdır, inancımızın gereği budur. Geriye bıraktıkları eşleri, aileleri, anne babalar da bizim başımızın tacıdır. Onların hiçbir zaman yüreklerinin yanmasına fırsat vermeyeceğiz. Ama bundan sonra yeni şehitler olmaması için, yeni ocaklara ateş düşmemesi için de bu süreci çok dikkatli bir şekilde, çok hassasiyetle zaten Cumhurbaşkanımız Devlet Bey ve ilgili kamu kurumları götürmeye çalışıyorlar. Bunu söylemek biraz siyaseten birilerine belki malzeme olarak kullanma imkanı verebilir ama hem şehitlerimizin ruhunu hem de emanetlerini incitir diye düşünüyorum. Çok dikkatli olmak lazım. Yani kimsenin kimseyi kolay kolay böyle ucuz siyaset anlayışıyla suçlamasını çok doğru bulmuyorum. Bu Türkiye 86 milyon, hep beraber yaşamak durumundayız. Kimse kimseyi bu memleketin Dışında bir yere itmeye, kovmaya gücü yetmiyor. Topraklarda doğmuş, bu toprakların insanı olan herkesle ortak en azından asgari müştereklerde buluşarak yaşayabilme imkanını hepimizin kovalaması, onun mücadelesini vermemiz lazım gelir.
Peki. Peki.
Şehit ailelerimiz, şehit yakınlarımız ve şehitlerimiz hepimiz için çok değerli. Bunun üzerine, şehitler üzerine siyaset yapmak beni çok incitiyor, toplumu da çok incitiyor diye düşünüyorum.
Peki.
Onlar bizim kıymetlilerimiz.
Aynen öyle. Selam Bey, çok kısa bir cevap alacağım. Son sorum bu olacak. Sizi uğurlayacağım. Şimdi tabii evet Irak, Suriye ve İran ve biz de dahil olmak üzere terörsüz bir bölge istiyoruz. Bu süreçte mesela Amerika Birleşik Devletleri de İsrail'in tutumunu bir tarafa bırakalım. Avrupa Birliği, yani Avrupa'nın bakışı nasıl? Ya da vatandaş şöyle de düşünüyor. Ya bugün diyor PKK biter, yarın işte CBK başlar ya da başka terör örgütü Türkiye'nin karşısına çıkarırlar diye düşünüyorlar. Bu konuda ne söylersiniz? Çok kısa bir cevap alayım, uğurlayacağım size.
Şunu özellikle belirtmek isterim. Yani Türkiye bu coğrafyada güçlendiği süreçte 20-25 senedir savunma sanayinde veya diğer alanlarda geldiğimiz süreci göz önüne aldığımız müddetçe Türkiye'nin güçlü olmasını istemeyen ne kadar güç varsa gerek emperyalistler gerek batıda doğuda Türkiye'ye tabii farklı belalar açmaya çalışırlar diye düşünüyorum ama Allah'a hamd ediyorum, Allah'a şükrediyorum. Türkiye eski Türkiye değil. Kim ne yaparsa yapsın artık papuç bırakacak durumda değiliz. Biz ayaklarımız üzerinde sağlam ve güçlü bir şekilde duran bir ülkeyiz. Bundan sonra da o gücümüz her geçen gün biraz daha artacak. Onu bu terörsüz Türkiye noktasına gelmeden önce konuştuğumuz gibi iç cepheyi tahkim edip birbirimize sımsıkı sarılıp ve birbirimizi Allah için sevdiğimiz müddetçe kim ne yaparsa yapsın Türkiye'nin önünde kimse duramaz diye düşünüyorum.
AK Parti Erzurum Milletvekili Selami Altınok. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Yayınımıza katkıda bulunduğunuz için iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.